Hatay halkının iradesi gasp edilemez. Bugün burada Hatay'ın farklı mahallelerinde eş zamanlı olarak gerçekleştirilen basın açıklamaları ve oturma eylemleri ile Hatay halkının iradesine saygı duyulması gerektiğine vurgu yapmak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hatay halkı olarak sesimizin duyulmadığı, taleplerimizin yok sayıldığı bir durumla karşı karşıya olduğumuzun farkındayız. Bugün on sekiz farklı mahallede eş zamanlı olarak gerçekleştirdiğimiz basın açıklamaları ve oturma eylemleriyle bu durumu dile getiriyor ve milletvekili Can Atalay'ın tutsaklığına dikkat çekiyoruz. Halkın ve meclisin iradesi gasp ediliyor. Milletvekilimiz Can Atalay Silivri'de esir tutuluyor. Kararlılıkla ifade ediyoruz ki Hatay halkı olarak serbest bırakılması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Kentimizin yeniden inşası ve halkımızın korunması için milletvekili Can Atalay'ın özgürlüğüne kavuşuncaya kadar mücadelemizi büyüterek devam ettireceğiz.
Hatay halkı vekilini istiyor.